Bir yaşlı ayakkabıcı masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir zamanlar bir yaşlı ayakkabıcı varmış. Elinde olmayan sebeplerle fakir düşmüş. Bir çift ayakkabılık deriden başka hiçbir şeyi yokmuş. O akşam bir çift ayakkabılık deriyi kesmiş, ertesi gün deriyi işleyerek ayakkabı yapacakmış. İçi rahat olduğu için sakin sakin yatağa yatarak uyumuş. Ertesi sabah işe başlayacağı sırada tezgahın üzerinde bir çift ayakkabının hazır olduğunu görmüş. Çok şaşırmış ve ne diyeceğini bilememiş. Ayakkabıları eline alarak incelemiş. O kadar güzel çalışılmıştı ki tek bir hatalı dikiş bile yokmuş. Sanki usta elinden çıkmıştı. Derken bir müşteri çıka gelmiş. Ayakkabıları çok beğenmiş. Para verip satın almış. Ayakkabıcı bu parayla iki çift ayakkabılık deri satın almış. Akşamdan onları kesmiş, ertesi sabah büyük bir istekle işe başlayacakmış. Ancak buna gerek kalmamış. Yataktan kalktığında yine tezgahın üzerinde iki çift ayakkabı hazırmış. Bunların da müşterisi çıkmış ve ayakkabıcı bu kez kazandığı parayla dört çift ayakkabılık deri satın almış. Ertesi sabah dört çift ayakkabı da tamamlanmış halde bulmuş. Bu iş böyle sürüp gitmiş. Akşamdan hazırladığı deriler sabah ayakkabıya dönüşüyormuş. Kısa zamanda zengin olmuş. Gel zaman git zaman bir akşam yaşlı adam yine deri kesmiş. Yatmadan önce karısına şöyle demiş. Bu gece uyanık kalsak da bize kim böyle yardım ediyor bir görsek olmaz mı? Karısı razı olmuş. Odanın bir köşesindeki dolaba saklanmışlar ve dikkat kesilmişler. Tam gece yarısı üç tane sevimli elf görünmüş. Üçü de tezgahın başına geçerek çalışmaya başlamış. Ufacık parmaklarıyla öyle çabuk köseleyi delmeye, çekiçle inceltmeye başlamışlar ki ayakkabıcı hayretler içinde kalmış ve gözlerini onlardan ayıramamış. Cüceler işleri bitene kadar hiç durmadan çalışmışlar. Sonra ayakkabıları tezgahın üzerine bırakarak hemen ortadan yok olmuşlar. Ertesi sabah kadın şöyle demiş. Cüceler bizi zengin etti.
Biz de onlara teşekkür etmeliyiz. Baksana, onların elbiseleri çok eskimiş. Ben onlara gömlek, ceket, pantolon dikeyim, yün çorap öreyim, sen de her birine bir çift ayakkabı yap. Yaşlı adam, seve seve yaparım demiş. Söylediklerini yapmışlar. Sonra giysileri ve ayakkabıları tezgahın üstüne koyduktan sonra cücelerin nasıl davranacaklarını görmek üzere saklanmışlar. Gece yarısı cüceler hoplaya zıplaya çıka gelmiş. Hemen tezgahın başına geçip çalışmak istemişler. Orada kesilmiş deri yerine hazır elbiseleri bulunca çok şaşırmışlar. Ama sonra çok sevinmişler. Hemen o güzel elbiseleri giymişler, üzerlerine tam gelmiş. Şarkı söylemeye başlamışlar. Hoplayarak, zıplayarak ve dans ederek kapıdan çıkıp gözden kaybolmuşlar. Ayakkabıcı ve karısı saklandıkları yerden çıkmışlar. Hediyelerimizi beğenmelerine sevindim. Uyumaya gidelim demiş. Ertesi sabah ayakkabıcı derileri kesmek ve elfler için masanın üstüne bırakmış. Ama ertesi gün dükkana geldiğinde masada ayakkabı bulamamış. Karısına söylemek için yanına gitmiş. Elflerimiz dönmemiş, yeni ayakkabılar yok. Sorun değil, bize yeterince yardım ettiler. Her zamanki gibi sen çalışacaksın. Evet, kendim çalışacağım. En güzel ayakkabıları yapacağım. Elfler gelmeden önce yıllar boyunca yaptığı gibi yine çalışmaya başlamış. Elflerin yaptığı gibi güzel ayakkabılar yapmış. Ayakkabıcının işleri hep yolunda gitmiş. Neye el atsa hep üstesinden gelebilmiş. Masalımız burada bitmiş.